Fakat bir yandan da dünyanın orta yerinde, yanı başımızda, Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta yaşanan soykırım nedeniyle anne olmak hiç o kadar da zor olmamış, bu kadar da zor olmamıştı. Biz bugün okuldan gelecek çocuklarımızı, Gazze'li anneler ise çocuklarına verecek bir lokma ekmeği bekliyorlar. Bizler karışmasın diye çocuklarımızın defterlerine, kitaplarına isim yazarken Gazze'li anneler cesetleri teşhis edilebilsinler diye çocuklarının kollarına isimlerini yazıyorlar. Bir kadın, bir anne olarak çok net ifade ediyorum. Her can tek, her can biricik ve bir cana kıyan tüm insanlığa kıymış demektir. Filistin Sağlık Bakanlığı'nın beş Mayıs'ta yaptığı açıklamaya göre İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda otuz dört bin altı yüz seksen üç kişi öldü. yetmiş sekiz bin on sekiz kişi yaralı. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin raporuna göre Gazze'de dokuz bin kadın öldü. Günde ortalama altmış üç kadın hala ölüyor ve bunların otuz yedisi ise anne. Kayıp ve akıbeti bilinmeyen kadınların sayısı iki bin yüz.
Artık şeyimiz kurudu, gözyaşlarımız kurudu yani. Dünyaya bugün de herkes suskun, görüyorsunuz. Orada ateş yanıyor, ateş yanıyor, ciğerimiz yanıyor. Hafızadan tanıyoruz. Şair. Yeter diyoruz ama yetmiyor. Yetmiyor, doymadı, bir şeye doymadı. Bizim yapacağımız tek şey Yahudi mallarını boykot ediyoruz. Başka yapacağımız elimizde bir şey gel- gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor. Almayın Yahudi malını, almayın, almayın.
Anneler Günü öksüzlerin ve evladını kaybeden annelerin de ağır imtihanı. Fakat bir yandan da dünyanın orta yerinde, yanı başımızda, Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta yaşanan soykırım nedeniyle anne olmak hiç bu kadar zor olmamıştı.
Biz bugün okuldan gelecek çocuklarımızı, Gazze'li anneler ise çocuklarına verecek bir lokma ekmeği bekliyor. Bizler karışmasın diye çocuklarımızın defterlerine, kitaplarına isim yazarken Gazze'li anneler ise cesetleri teşhis edilebilsin diye çocuklarının kollarına isim yazıyor. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda otuz dört bin altı yüz seksen üç kişi öldü. yetmiş sekiz bin on sekiz kişi yaralandı. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin raporuna göre Gazze'de dokuz bin kadın öldü. Günde ortalama altmış üç kadın hala ölüyor ve bunların otuz yedisi ise anne.